Bir yandan da bir robotik teknolojisinde de bir gelişme var. Son birkaç senedir belki takip edenler bilir. Yani robotların artık daha endüstriyel olmayan <laughs>
Boston Dynamics merdivenden düşüyordu 5 sene önce. En son ne derler, akrobasi yapar hale geldi 5 sene.
Akrobasi, evet, o tarz hem hareket kabiliyeti veya yetenekleri anlamında, bir de daha çok insanlı ortamlara daha çok karışmaları gibi bir şey oldu.
Evet. Son videosu öyleydi, evet. <clears throat> Evet.
Yani buna da cobot deniyor. Yani kolaboratif robot.
Ha, okey, güzelmiş.
Yani insanlarla çok böyle ayrı duruyorlar. Çünkü biraz da tehlikeli makineler aslında, öyle bakmak <laughs> lazım. Evet, metal bir şey sonuçta. Yani kırabilir, şey yapabilir.
Evet, yani yanlış bir şey yapsa, bir kolunu sallasa zaten bir yerini kırar yani, evet.
Evet, <laughs> yani yanlış bir harekette seni evet <laughs> bayağı kırıcı olabilir ama işte bunları önleyen bir takım teknolojiler gelişti. Yani cobot denen bir kavram çıktı. Bunlar daha çok insanlığın da çalıştığı veya insanlarla yan yana çalışacak şekilde tasarlanıyorlar.
Okey.
Bence bu da önemli bir gelişme cobot. O zaten pek çok ki işte perakende, işte otelcilik, kafecilik veya işte şey gibi genel olarak hani ikram sektörü veya konaklama sektöründe zaten bunlar böyle prototip olarak denenmeye başlamıştı. Yani bu kobotlarla beraber. Orada birkaç tane iyi ürün de çıktı bu arada. Biz de
Böyle bir özel kategori mi var yani? Biz robot yapıyoruz demiyorlar. Atıyorum kobot yapıyoruz mu diyorlar.
evet, yani evet, o ürünler cobot diye daha çok adlandırılıyor.
Yani bu şekilde o sektörde öyle geçiyor. Okey. Ben bilmediğim için soruyorum. Hı. Okey, güzelmiş.
Yani şeyden farkını, evet, kolaboratif robotun birleşimi.
Cobot yazılıyor tabii. Hı. Hı hı.
Yani şeyden farkını anlatmak için, yani bir endüstriyel robotlar var. Evet, çok böyle hantal, güçlü.
Anladım. Ha, kobot dediğimizin mesela kolu bacağı olmayabilir. Yani sadece bir mutfak robotundan biraz daha gelişmiş bir şey gibi olabilir yani mesela.
Yani evet, aynen öyle bir şey olabilir.
Uydu.
Genelde bir kol olabiliyor bazen bunlar, çoğunlukla şey yapılan ama tam bir insani görünümde şey olabilir.
Okey, tamam. Değil. Tamam.
İşte humanoid'e, yani daha insansı hale getirmek gibi şeyler var. Sonuçta biz şey değiliz, yani bir robot teknolojisi firması değiliz ama yapay zekayla onun çok daha enteresan bir şey. Yani insanla bir araya geliyor ya sonuçta kobot.
Evet.
Yapay zeka teknolojisi veya LLM teknolojisi de bunu sağlıyor. Yani insanla çok daha doğal dil üzerine, yani doğal bir iletişim kurabilir hale geldi.
Makineyle insanın iletişim kurmasını kapısını açtı zaten.
Evet, aynen. Evet, zaten onu yaptı. Bir de orada başka bir makinede insanla beraber çalışacak zaten ya da insanmış gibi çalışacak robotlarda. Dolayısıyla bunun ikisinin birleşebileceğini düşündük. Yani burada daha farklı bir yeni bir devrim daha oluşabilir. Çünkü robotlar çok daha akıllı olacaklar. Tam bir insan gibi anlayacaklar sizi yapay zeka teknolojisi sayesinde. Ondan sonra da insanın yaptığı pek çok işi insanmış gibi yapacak. Ha tabii bunun tabii etkisi var. Yani insanların yaptığı pek çok işi tekrardan işte teknoloji devralıyor mu gibi bir konu var. Onu ayrı zaten yine tartışırız.
Evet. Apayrı <laughs> saatlerce konuşmak lazım.
Onu ayrıca konuşabiliriz.
Evet. O sosyolojik yönünü, evet.
Onun etkileri tabii, yani iş piyasasının etkisi, insanların işte ne bileyim çalışma alanlarına etkisini elbette konuşabiliriz ama böyle bir trend olduğunu görebiliriz.
Evet. Kaçınılmaz bir şey var, evet.
Biz de perakende sektöründeki özellikle deneyimi kullanarak daha çok bir sanal satış ve sipariş asistanı veya sanal kasiyer veya her neyse o iş, ona yönelik bir yazılım geliştirmeye başladık. Yapay zeka destekli.
Bunun ilk örneğini de kafe sektöründe bir proje yapıyoruz.
Ya bu şeyin aslında bir ileri versiyonu değil mi? Yani e-ticaret sitesinde normalde artık chatbot koymayanı dövüyorlar.
Hı.
E-ticaret sitesinde chatbot geldi. Satış asistanı gibi işte ne arıyorsun falan gibi soruyor. Bir adım sonrası artık checkout'ta mı destek oluyor yani gibi.
Doğru, doğru. Yani self servis olan her türlü, evet, self servis olan her türlü senaryo diyelim adına.
Doğru mu anladım yani? Ha, self service. Okey.
Yani evet, yani self servise destek veren bir şey. Yani orada çünkü self serviste tek başınasınız. Ekranlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz şu anda.
Şey gibi market kasası falan başladı.
Kasasından market kasası olabilir, kiosk benzeri şeyler olabilir.
Ha, onun gibi, tamam. Bilet alıyorum falan.
Evet, bilet gibi yerler olabilir, her türlü otomat olabilir. Bunlar şu anda çok iyi bir deneyim sunamıyorlar. Yani çok yalnız kaldığınız bir şey ve çok da anlaşamıyorsunuz. Şimdi bunu sanki orada bir insan var, bir asistan var gerçek anlamda. Hani ya da bir tezgahtar var, kasiyer var veya bizim örneğimizde kafe örneğinde bir barista var karşınızda gibi.
Ha, barista robotu mu?
Evet, bir barista robotu.
Barot. Ne? <laughs> Babot.
<laughs> O isim.
<laughs> İsim bulamadım ya.
Ya biz de bulamamıştık ama fena çıktı ya.
<laughs> Baribot falan.
<laughs> Baribot güzelmiş. Buradan bir şey çıkar buna da.
<laughs> Oradan yürüyelim biz. <laughs>
<laughs> Evet, bir barista gibi bir şey. Bunun iki boyutu var. Bir tanesi yapay zeka, bir software, yazılım. O bir sanal sipariş asistanı veya bir sanal barista asistan gibi. Sizi anlıyor, ne istediğinizi anlıyor, kahve işinden son derece anlıyor. Başka sektörler için de tabii uyarlandığı zaman da o sektörü, işte dondurma alıyorsanız o zaman dondurmadan çok iyi anlıyor sizden gibi. Kahve işini biliyor. Mesela örneğin şöyle bir konuşma yapabiliyor sizinle. Ya bugün uykusuzum, uykumu açacak bir şey lazım bana. O zaman size bir double shot espresso verelim gibi. Veya işte tatlı kahvelerden hoşlanıyorum, o zaman size bir latte veya cappuccino verelim gibi. Sizi yönlendiriyor. Orada tabii pek çok teknik konuyu çözmemiz gerekiyor daha. İşte gerçek zamanlı olması bir şey. Çünkü biliyorsun LLM'ler o kadar da hızlı cevap vermiyorlar.
Değil, evet.
Yani bir konuşmaya geldiğin zaman zorluklarımız var.
Zaten şu an yani tabii hızlanıyor illaki de en son Google Diffusion'ı deneme fırsatım oldu.
Hı.
Gemini Diffusion'ı.
Hı.
Ayrı bir çalışma olarak yapmışlar. Böyle yani insan o kadar hızlı cevap veremez. Hani böyle basınca böyle 8 paragraf çıkıyor karşına.
<chuckles> 8 paragraf.
Hani ben daha o kadar hızlı okuyamıyorum yani.
Okay.
Hani böyle bir şey. Hani o hız çok önemli bir şey hakikaten de.
Doğru, hızlanıyor, evet.
Yine de o hız olmayınca işte hakikaten insansı hissettirtmiyor.
Evet. Özellikle konuşmada, hani yazışmada biraz daha böyle bir bekleyebilirsin ama konuşurken hani bu şekilde karşılıklı.
Evet. Evet.
Bir de konuşmanın çok böyle ince şeyleri var. Yani ne bileyim, birbirimizin sözünü kesiyoruz mesela.
Evet ya, ben tam onu yemin ederim aklımdan tam o geçiyordu. Yani hani yine ne kadar hızlı olursa olsun benim bitirmemi bekliyorsa o garip oluyor.
<chuckles> Evet, aynen.
Bu şey gibi oluyor. Zoom toplantılarında nasıl bir gariplik olur?
Evet. <chuckles> Evet.
O olur yani en fazla.
Kesinlikle. Yani sözünü kesebilmeniz lazım. Yani o mesela duruyor, işte sizi tekrar dinliyor, bağlamı tekrar oluşturuyor falan gibi. Ya bunlarla uğraşıyoruz. Bir Ar-Ge projesi.
Hı.
Destek alacağımız bir büyük.
Hiç aklıma gelmeyecek problemler güzelmiş.
Evet, onları çözmeye çalışıyoruz tabii ama büyük oranda sistem hazır. Yani demolarını falan yapabiliyoruz. Bu dolayısıyla böyle bir şey.
Belki biz bunu yayınlayana kadar bitmiş olur mu bilmiyoruz.
Evet. Belki yayınlandığı zaman belki duyurmuş bile olabiliriz.
Evet.
Dolayısıyla bu kısmı son derece insani bir deneyim sunan insansı bir asistanı veya bizim örneğimizde baristayı bir de barista robotla birleştiriyoruz. Arkada da bu siparişi bu şekilde verdikten sonra, kahvenizi istedikten sonra cappuccino'nuzu, lattenizi. Arkada da bunu yine ama gerçek şeylerle, bir otomatik makine değil, yani gerçek bir kahve deneyimi yaşatmak istiyoruz. Yani o kaşıklı espresso makine.
Hı. Ha, bir robot kolu çevirecek yani espresso kolunu.
Evet, tabii robot. Evet, robot tabii. Yani normal makineler de yapacak.
Okey. Gerek var mı buna bilmiyorum da belki iyi kahve için var mı?
İyi kahve için var.
Okey, tamam.
<laughs>
<laughs> Ben o kadar seçici olmadığım için.
Kahveden vazgeçmiyoruz.
Tamam.
Kahvenin tadından vazgeçmiyoruz.
Okey, tamam.
Gerçek bir deneyim. Ya onun şeyi, kokusu, oradaki buharın çıkması.
Anladım. O basınç için galiba böyle bir şey gerekiyor değil mi?
Evet, tabii basınç için gerekiyor.
Ha, okey, tamam.
O makinelerdeki kahvenin şeyi çok farklı. Bir de daha sağlıklı yani. Ötekiler böyle biraz sağlıksız olabiliyor, çok otomatik makineler.
Anladım.
Veya filtre kahvenin yine şeyinde. Yani gerçek bir barista nasıl yapıyorsa şeyi, robot barista da aynı şekilde servisi oluşturan bir yapı içerisinde. Bu bir şöyle düşünelim, bir küçük corner, yani kiosk gibi değil. Arkada bir robot barista var. Önde de siz insanla konuşuyorsunuz. Bir avatar var. Bir barista şeklinde bir avatar var.
Hı.
İşte görselleştirilmiş konuşmasıyla, diliyle, sizi daha iyi anlamasıyla gerçek bir deneyimi tam olarak sunmak ama bütün operasyon sadece makinelerle yapılıyor.
Bir makine mi iki makine mi tasarladınız mesela? Bu ilginç bir şeye gitti bence.
Tek bir robot kolu var. Önde de bir işte o şey sanal asistan var.
Yani interface yerine de bir insansı parça var.
İnsansı bir şey var, parça var.
Yani tam bir IoT projesi değil.
Yani bir şey.
Direkt aslında robotu yapıyorsunuz. Yani şey ne derler?
Robot, evet. Robotla birleştiriyoruz.
Tesis diyeceğim. Aleti bütün yapıyorsunuz mekan şey yani.
Evet.
Ha.
Bütün mekanı tasarlamaya çalışıyoruz.
Station ha.
Evet, station corner diyelim adına.
İstasyonu komple yapıyorsunuz yani.
Hani coffee corner.
Ha, okey, tamam. Okey. Ha, isim bulamadım.
Yani bir coffee corner şeklinde yani şeyiyle beraber o işte tefrişatı.
Hı. Bu güzel projeymiş ya. Bu aslında çok tekrarlanabilir bir yere güzel.
<laughs> Evet, tekrarlanabilir bir şey. Bunun tabii iki boyutu var. Bir tanesi bu tekrarlanabilir bir şey. Yani bu corner'ı böyle 2 metrelik bir şey, 2'ye 2.
Hı.
Pek çok yere kurabilirsiniz. Böyle albenisi olan noktalar için düşünülebilir. Bir de ayrıca bu bizim kendi teknolojimizi geliştirmesini sağladığı için başka firmalar için onu özelleştirebiliriz. Başka ürünlerle entegre edebiliriz. Yani biz bir proje firmasıyız aynı zamanda. Projeye dönüşebilecek çok yönü var. Orada öğrendiğimiz yön dedim ya, demin konuştuk pek çok teknik detay. Yani onları çözebildiğiniz zaman pek çok farklı alanda da kullanılacak. Yani bu şunu getiriyor. İnsan interface'i gerektiren, yani arayüzü gerektiren pek çok şey dönüp bu ikisiyle robot artı yapay zeka ile beraber evet, bu tarz bir şeyin artacağını öngörüyorum ben yani bunlar yaygınlaşacak.
Ona dönecek yani. Ben de şeyi öngörüyordum yani hani şimdi artık yazılım, dijital her şey yapay zekaya çok kolay, daha kolay evriltilebilir. Öyle olduğu için ben elektroniğin tekrar bir yükselişe geçeceğini mesela öngörüyorum.
Hı.
Çünkü yazılım biraz daha artık ne derler?
Hı.
Biliyorsunuz yani kaç senedir piyasada.
Evet.
Piyasa işlerin %80'i artık AI'ye yaptırılabilir hale gelirse bundan 5 sene sonra işte IDE'ler bile ne kadar gelişiyor.
Hı.
Dolayısıyla artık yazılım yapacak şu an çok fazla insan var ama yapacak iş azalacak. Sanki elektronik ya da işte IoT sanki bunların bir çıkışı olacağını hayal ediyorum ben bir 5 sene sonra falan. Doğru mudur? Yani ne dersin?
Doğru. Ya IoT de evet enteresan bir şey. Yani çok deneyimim olmadığı için yorum yapamam ama kesinlikle evet. IoT'nin o çok yani evet.
Yani hardware'e bağlanan, yani öyle bir ihtiyaç doğacak diye düşünüyorum.
Hardware'e bağlı.
Çünkü bu kadar hızlı ilerleyen bir yazılım sektörü bir sıçrama olursa ne yapacak o?
Doğru.
Yani onu bir yerlere ürüne yani bir şeyler isteyecekler. İşte barista yapacaklar, başka şey yapacaklar.
Evet.
İşte klimaya bağlayacaklar. Hani öyle yapmak zorunda, yoksa piyasaya para girmez.
Doğru.
Yani hani bir ürünleştirmek için sanki öyle bir ikinci bir atakta oradan geleceğini niyeyse ben öyle canlandırıyorum.
Yani insana yönelik bir interface'i olan her şeyde bence bu şey var.
Etkisi var.
IoT gibi farklı teknolojileri destekleme kabiliyeti var. Mesela bana da şey geliyor yani tıp alanında daha fazla bu işi göreceğiz gibi hissediyorum mesela.
Aa,
Yani nasıl olacağını bilmiyorum ama yani çok bilgim olan bir sektör olmasa da yani orada çok ciddi etkisi olabilir yani işte şeyin.
doğru, dataya dayalı sonuçta o da.
Evet yani. Ya biraz şeye benzetiyorum işte internete. İnternette de böyle tek tek sektörleri hani internet ilk çıktığında yani o zaman nereye etkisi olacağını çok bilemiyorduk ama sonra bir baktık pek çok alana çok ciddi şekilde dönüştürdü.
Ne için ne yarar diye hiçbir şey bilmiyorduk değil mi? İnternetin ticareti, perakendeyi etkileyeceğini herhalde kimse düşünmemiştir başta.
Aynen. <laughs> Evet, kesinlikle.
Yani oraya gitti yani.
Evet.
<laughs> Doğru.
Yani şimdi öncü örnekler orada bence şey gösterebilir. Yani bugün böyle ya bunu mu yapmışlar dediğiniz, belki robot barista da öyledir. Yani bunu mu yapmışlar şimdi dediğiniz şey ileride çok farklı yerlere gidebilir. Yani öyle bir andayız. Yine bir dönüşüm anındayız bence. Şey.